Evet sevgili Feridun, e, maalesef asrın felaketinde sekizinci günü geride bıraktık. dokuzuncu günün arefesindeyiz. An itibariyle Adıyaman merkezdeyiz. Bulunduğum nokta Atatürk Bulvarı. Hakeza depremin ikinci gününde bu köprü üzerinden ilk yayınımızı yapmıştık. E, hatırlayacak olursanız elektrik olmadığı için bölgede şarjımız çok çok azdı ve çok daha hızlı konuşmak zorundaydık. E, çünkü zamanı kullanmak çok çok önemliydi. E, çünkü eğer sizin enerjiniz yoksa canlı yayına bağlanmaz mümkün olmaz. Hakeza bu noktada sadece havaya çıktığımız nokta burasıydı. Ve iyi ki de buraya geldik ve e, buradan yapmış olduğumuz yayınların ardından devletin birçok kurumundan ve sivil toplum kuruluşlarından yardım, işte bu burada yapmış olduğumuz yayının ardından şehre adeta e, bir yığılma oldu. Yani gerçekten o yayın hayati bir yayındı. Hakeza ondan sonra da bir şekilde şarjlarımızı yaptıktan sonra yayınlarımızı devam ettirdik. Ee, tabii Adıyamanlı kardeşlerimizin de burada bizleri bağrına bastılar. Yani sesimizi duyurdunuz diye defaatle bize buradan geçerken sarılıyorlar, teşekkür ediyorlar. Bu da bizim için mutluluk verici bir durum. Bunca acılarını bir kenara bırakıp bize teşekkür etmelerinden dolayı biz de gerçekten görevimizi tam olarak yerine getirmenin ayrıca mutluluğunu yaşıyoruz. Dediğimiz gibi burası önemli bir nokta. Adıyaman'ın e, tamamen yardımlardan uzak olduğu bir anda buradan yayın yaptık. Şimdi Tanju size gösterecek. Bakın tam bu e, şu anda bulunduğumuz nokta Atatürk Bulvarı. Yani e, Adıyaman kent merkezinin e, can damarı diyebiliriz. Tabi buraya geldiğimizde şu an sağ tarafta enkazı görüyorsunuz. Orası yaklaşık on on beş metrelik bir enkaz halindeydi ve üzerinde sadece ve sadece vatandaşlar vardı. Hemen ardından bu yayınla beraber gerçekten buraya adeta yardım aktı. Gerek devletimizden, gerek kamu kurum ve kuruluşlarından, gerekse çevre illerden gerçekten inanılmaz bir yardım konvoyu oluşturuldu ve şehrin ihtiyacının neredeyse iki katı kadar yardım ulaştı. Şu an itibariyle buradaki yardımlar tabii ki diğer çevrelerde olan e, ve enkaz bölgelerine kaydırıldı. Ama şunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Şu anda deprem bölgesinde hemen hemen ulaşılmayan bölge yok. Aslında bana gelen bilgiye göre şu anda ulaşılmayan enkaz bölgesi de kalmadı. Ama belki vardır düşüncesiyle tamamen demiyoruz da hemen hemen bütün bölgelere ulaştı diyebiliriz. Tabii bu elim olayda maalesef otuz bir bin altı yüz kırk üç vatandaşımız hayatını kaybetti. Şu an itibariyle yüz elli sekiz binin üzerinde insanımız bölgeden uzaklaştırıldı. Yani tahliye edildi. Ee, şu an itibariyle baktığınız zaman zaten şu an hayalet bir kent var. Ama Adıyaman'da şu an elektrik var. Yani e, depremden yedi gün sekiz gün sonra nihayet kısmi olarak belli bölgelerde şu an itibariyle elektrik verildi. Bazı kısımlar hariç lokal anlamda birçok anlamda e, şu anda e, internette var diyebiliriz. Tabii e, Bu e, kentlerde enkaz kaldırma çalışmaları artık e, enkaz altında canlı arama çalışmaları da elbette devam ediyor. Ancak dediğimiz gibi saatler ilerledikçe maalesef umutlar da azalıyor. An itibariyle kenti gezdik, dolaştık ve birçok cadde, sokak ve e, bölgelerde artık enkaz kaldırma çalışmalarının e, yapıldığını gördük. Buradan kepçelerle enkaz kaldırılıyor, kamyonlarla şehir dışına taşınıyor. Gördüğünüz gibi trafik de oldukça sakin. Yani günler öncesine baktığımız zaman burada ambulans e, seslerini duyuyorduk. E, birçok e, yardımların kente girişine şahit oluyorduk. Ama şu an itibariyle e, oldukça sakin. Zaten şu an bakın görüyorsunuz bu e, iki cadde arasındaki kısımlarda yardım kuruluşlarının çadırları vardı. Onlar da an itibariyle ihtiyaç kalmadığı için bu bölgeden ihtiyaç olan bölgeye kaydırılmış oldu. Tabii biraz da şöyle doğru gelelim. Bir de diğer caddeyi gösterelim. Yani şu anda bu kesim e, başka bir ile, diğer tarafta başka bir ile gidiyor. Yani bir tarafı Şanlıurfa'ya, Urfa'ya, diğer tarafı Diyarbakır ve Malatya istikametine gidiyor. Şimdi dilerseniz E, Malatya istikameti, yani Diyarbakır istikametine giden yolu gösterelim. Bakın şurada petrol ofisi şu anda açık. Yani bu bölgenin en büyük sorunlardan birisi de şüphesiz ki yakıt sorunuydu. İnsanlar bir yandan can derdi uğraşırken diğer yandan yakıt e, arıyorlardı. Ama an itibariyle görüyorsunuz şu anda hem elektrik var hem de yakıt sorunu yok. Orada bakın görüyorsunuz vatandaşlar kuyruk oluşturmuş durumda. Aralarında yardım kuruluşları da var. Buralarda yine e, birçok noktada ihtiyaca göre e, sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği çıkarılıyor. E, aynı zamanda çevreden gelen vatandaşlar da bu bölgeye yardımlarını <coughs> pardon e, sürdürüyorlar. Dediğimiz gibi hasar tespiti şu an itibariyle devam ediyor. Bunu da ifade edelim gururla. Mehmetçiğimiz, kahraman Mehmetçiğimiz e, gerçekten birçok alanda e, kahramanca mücadele ediyorlar. Yeri geldiğinde enkazın üstünde, yeri geldiğinde enkazın altında çalışıyorlar. Bu çok önemli. Gerçekten bunlara biz bizzat şahitlik ettik. E, tabii e, halen devam eden çalışmalar var. Bugünkü haber nöbetimizde de Şanlıurfa'dan başlamıştık. Şanlıurfa'dan istikametimizi yine Adıyaman'a çevirdik. Buradan yayın yaptıktan sonra da E, bu kere de çevre e, ilçelere yöneldik. Özellikle e, bugün itibariyle e, Kahta'da, e, Kahta ilçesi var biliyorsunuz buraya. Yaklaşık otuz kırk kilometre uzaklıkta. Orada bir köyümüz var. Arılı Köyü. O köyde de maalesef dört yüz haneli bir köy burası ve köy tamamen yıkılmış. Hemen hemen betonarme evler haricinde hiçbir ev sağlam kalmamış. Orada da dört vatandaşımız maalesef hayatını kaybetti. İki vatandaşımız da yaralı olarak enkaz altından kurtuldu. O yayını da izlemişsinizdir mutlaka. İzlemeyenler için söyleyelim. Oradaki vatandaşlar e, teşekkür ettiler gelen yardımlardan dolayı. Ancak biz bir kez daha anons edelim. Hava oldukça soğuk. Vatandaşlarımız, yani o köydeki kalan vatandaşlarımız acilen e, çadır, e, konteyner ve ısıtıcı ihtiyaçları var. Bu vesileyle Kahta'da, yani bu e, köyümüze mutlaka Arılı köyümüze şu anda yakın civarda olanlar varsa o bölgeye çadır ve ısıtıcı götürmelerinde büyük fayda var. Gerçekten çok soğuk. Şu an konuşurken bile zorlanıyoruz. Ee, bu anlamda bir kez daha o mağduriyeti dile getirme imkanı bulduk. Tabii halen sevindirici haberler gelmiyor değil. Bakın e, Hatay'ın Antakya ilçesinde yüz seksen iki saat sonra bir çocuğumuz daha sağ olarak kurtarıldı. İnşallah yeni haberler gelmeye devam edecek. Kilis'ten gelen e, bir teyzemiz vardı. Özellikle bakın eğer şu anda rejimiz e, görüntüyü e, ekrana taşıyabilirse o görüntü üzerinde bir, biraz konuşmak isteriz. Şu an verebiliyor muyuz?
Evet, şu anda ekranda Adnan Sular.
Evet, yani bakın bu teyzemizle biz e, burada dolaşırken baktık ana cadde üzerine gelmiş, Kilis'ten gelmiş teyzemiz. Hemen hemen altmış beş yaşında. E yani iki bin tane lahmacunu getirmiş, hem de hazır lahmacunlar ama kıyamamış yani. Demiş ki ben bir de buraya sini getireyim. Sini üzerinde tüple beraber ısıtıp oradaki vatandaşlara e, kendi eliyle ısıtıp veriyor. O yüzden kısa bir röportaj yaptık telefonla. Yani e, şu görüntüden, yani bu bir tanesi sadece. Bu bir tanesi. Yani Anadolu insanının ne kadar güzel bir insan olduğunu bir kez daha burada bu e, deprem vesilesiyle tanıklık etmiş olduk. Yani sadece o teyzemiz değil. Yani çorap getiren var, e, mendil getiren var, su getiren var, çay getiren var. Yani gerçekten çok güzel insanlarımız var. E, bu deprem vesilesiyle toplumun birlik ve beraberlik içerisinde yer aldığını görmek bizlerin de gözlerini yaşartıyor. An itibariyle bu, e, bunu da ifade etmek istedim. Şu an ekranlarda görünüyordur mutlaka. Teyzemiz canla başla yani gelmiş Kilis'ten, bakın ne güzel vatandaşlarımıza yemek dağıtıyor. Aynı zamanda Mehmetçiğimiz bazı bölgelerde kendi çadırlarını halka dağıttı. Kendileri de tulumla yattılar. Yani tulumla sokakta bu soğukta yattılar. Gerçekten bunlar ülkemizin, milletimizin askeriyle, polisiyle, siviliyle bir bütünlük oluşturduğunu görüyoruz. E, tabii bunlar da gerçekten çok çok önemli gelişmeler. Evet, bir kez daha kısa bir özet geçelim. Şu anda Adıyaman merkezdeyiz. Atatürk Bulvarı'nda. Adıyamanlıların sesini duyurduğumuz ilk yayın yaptığımız noktadayız şu anda. O yayınlara belki de keşke biraz daha erken gelseydik de birçok insanımız daha hızlı kurtulsaydı diye düşünmüyor değiliz aslında ama Rabbimiz bu kadar nasip etti. Elimizden geleni yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Tabii buradan da istikametimizi yine ihtiyaç olan, e, sesini duyurmaya çalışan vatandaşlarımızın yanında olacağız. Onların da e, seslerine ses olacağız. E, buradan e, elimizden geldiği kadar e, onların mağduriyetini dile getirmeye çalışacağız sevgili Feridun.
İnşallah Adnan Sular, gerçekten zor şartlarda sen de e, kameraman arkadaşımızla yayın yapıyorlar. Sen bu anda e,